Enerji verimliliği, küresel ısınma, konfor ve güvenlik gibi gerekçeler açısından kesin bir tercih olması gereken merkezi ısıtma sistemleri, dengesiz ısınma, adaletsiz paylaşım ve yüksek ısı giderleri nedeniyle sorun yaratmaktadır. Bazı daireler sıcaktan bunalıp pencereleri açarken, bazı dairelerse ısı kayıpları yüzünden yeteri kadar ısınamamaktan şikayet eder. Aynı şekilde güneş gören cephedeki daireler gereğinden fazla ısınırken, güneş görmeyen cephedeki dairelerse yeterince ısınamayabilir. Gelin, yaşadığınız sorunları daha yakından inceleyelim. Örneğin, alt kattaki dairelerde kaloriferler gereğinden fazla yanar. Siz de sıcaktan bunalıp dairenizi serinletebilmek için sık sık pencerelerinizi açarsınız. Bunun sonucunda parasını cebinizden ödediğiniz enerjiyle gökyüzünü ısıtırsınız. Daireniz güneş alıyorsa, kaloriferler yeterince yanmıyor olsa bile güneş enerjisi sayesinde ısınmakta fazla zorluk çekmezsiniz. Ancak üst katta oturuyor ve güneş görmüyorsanız, kaloriferlerinizin yetersiz yanması nedeniyle ısınamazsınız ve ödediğiniz yüksek ısınma giderlerine rağmen konforlu bir ısınma ortamına sahip olamazsınız. Seyahate çıktığınızda veya evde bulunmadığınız zamanlarda kaloriferleriniz yanmaya devam eder. Bunun evinizden çıkarken musluğunuzu açık bırakmaktan farkı yoktur. Tüm bu ısı dengesizliklerine rağmen her ay yüksek ısınma giderleri ödemeye devam ederken daire sakinlerinin bir kısmı gereğinden fazla ısınmaktan, diğer kısmı ise yeteri kadar ısınamamaktan şikayet ederler. Artık tüm bu sorunlarınız sona eriyor. Alarko Carrier enerji tasarrufu konusunda dünyada uzman olan Tekem'le birlikte ısınma problemlerinize son veriyor. Tüm dünyada yaygın olarak kullanılan Tekem ısı pay ölçer sistemi artık Türkiye'de. Isı pay ölçer sistemi ile herkes dilediği kadar ısınır, ısındığı kadar öder. Isı pay ölçer sistemi her türlü tesisata tadilat gerektirmeden kolayca monte edilir. Alarko Tekem telsiz sistemi ile tüketim bilgileri evlere girilmeden toplanır ve her dairenin ısı gideri gerçek tüketim değerine göre adil ve doğru bir şekilde hesaplanır. Tekem ısı payı ölçerleri her radyatörün verdiği ısı miktarını ölçen ve kaydeden cihazlardır. Isı payı ölçerler tüm radyatör tiplerine monte edilebilir.
Termostatik vanalarımız odanızın sıcaklığını istediğiniz dereceye ayarlamanıza imkan sağlar. Termostatik vanalar ayarladığınız oda sıcaklığını koruyacak şekilde otomatik olarak açılıp kapanır. Alarko Tekem ısı pay ölçer sistemi ile ısı tüketimi kontrolü çok kolaydır. Tek yapmanız gereken termostatik vananızı istediğiniz oda sıcaklığına ayarlamaktır. Örneğin oda sıcaklığının 20 derece olması için termostatik vanayı 3 konumuna getirmeniz yeterlidir. Oda sıcaklığı 20 dereceye ulaştığında termostatik vana radyatörden geçen suyu keser. Sıcaklık düştüğünde ise termostatik vana otomatik olarak açılır ve ısınmayı sağlar. Böylece oda sıcaklığı daima 20 derecede kalır. Dairenizdeki her odanın ideal sıcaklık seviyesi farklıdır. Bu nedenle Alarko Carrier'ın tavsiye ettiği termostatik vana konumları her oda için ayrıdır. Tüketim bilgileriniz Alarko Tekem telsiz sistemi ile dairelerinize girilmeden uzaktan okunur ve toplanan bu değerler kullanılarak ısı gider paylaşım bildirimleri hazırlanır. Alarko Tekem ısı pay ölçer sistemi ile ısınma konforunuzu kaybetmeden %30'lara varan enerji tasarrufu sağlar. Dilediğiniz gibi ısınır, ısındığınız kadar ödersiniz. Alarko Tekem'le artık sıcaktan bunalmıyor, yetersiz ısınma sorunu yaşamıyor, yalnızca kullandığınız ısının bedelini ödüyorsunuz. Böylece hem ısı payı ölçer sisteminin sunduğu konfordan yararlanıyor, hem de ısı tüketiminizden büyük miktarda tasarruf yapıyorsunuz. Isı payı ölçer sistemi kullanarak daha az parayla daha iyi ısınırken aynı zamanda çevrenin korunmasına, küresel ısınmanın önlenmesine ve ülke kalkınmasına katkıda bulunun.